Herkese merhaba, Yatırım 101 kanalındasınız. Ben Berkay. Piyasalardaki son gelişmeleri aktaracağım. Bugün Amerika'dan çok önemli veriler açıklandı. Akşam Fed'in toplantısı var. Açıklanacak olan bilançolar var. Yani inanılmaz yoğun bir veri takvimi. Dün özellikle geri çekilme sonrası belki kar satışı yaptınız. Belki paniklediniz, bir düzeltme mi geliyor? Korkmuş olabilirsiniz. Piyasalardaki uzun vadeli görünümü aktarmaya çalışacağım yurt dışında. Ama önce yurt içi piyasayla başlayalım. Daha sonra Amerika'ya geçelim. Şimdi BIST 100'e baktığımızda bugün bir yükseliş var. Bir %1,5 civarında 10.600'lerdeyiz. BIST'le ilgili ne söylemiştim? Yani bir süre şu 10.200'lerle 10.600'ler arasındaki bantta git gel yapabileceğimizi düşünüyorum. Yani hem not artışı sonrası hem ilk faiz indirimi sonrası direkt bu 11.200'lerin yukarı kırılmasını beklemiyorum. Tabii ki bazı hisselerde güçlü hareketler olabiliyor. Yani endeks böyle olsa da giden hisseler olabiliyor. Bunları birazdan bakacağız. Ama endeksin özellikle 11.200'lerle 10.600'ler arasındaki gitgeli devam ediyor. Bugün de o gitgellerden birini yaşadık. İşte bankacılık grubuna alış gelince borsa yukarı çıkıyor. Alış gelmeyince bu geri çekilmeyi görebiliyoruz. Hacim azalıyor. Peki ne zaman bu 11.200'leri aşarız? Artık yeşil bayrak dediğimiz, yani uzun vadede görünüm pozitife döner. Bence bir süre daha var. Yani faiz oranlarının bir tık daha inmeye ihtiyacı var. Faiz oranları indikten sonra mevduat ve para piyasası fonlarından çıkışı görmemiz lazım. Ve tabii ki borsaya olan inancın, güvencin yükselmesi lazım. Bu da borsanın rekor seviyeleri aştıktan sonra, bunun üzerine çıktıktan sonra olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla görüşlerim de bir değişiklik yok. Orta ve uzun vadeli görüşlerimde herhangi bir değişiklik olduğunu söylemiyorum. Şimdi bugün bazı tahtalarda daha farklı alıcılar vardı. Yani mesela Ford ve Tofaş otomotiv hisselerinde genel olarak pozitif bir ivme gördük. Koç hisselerinde, holdingde alışlar gördük. Genellikle bakın BOFA'nın burada hareketlerini görüyoruz. Tabii ki geri çekilen sektörler vardı ama genel olarak finansal kiralama, sigorta ve bankacılık, yani bu yayınların çoğunda bu sektörü anlatmaya çalışıyorum. Hep yani para giren sektörler, para kazanan sektörler, işte o ilk faiz indiriminin olduğu sektörler. Dolayısıyla siz sanayi şirketlerinde kaldınız, yanlış bir portföy oluşturdunuz. Borsa buralarda kalıyor. Sizin portföyünüz belki hiç artmıyor olabilir. Yani borsaya çok endeksli olabilir ama eninde sonunda para kazanan sektörler çok daha iyi performans gösteriyor. Ama genele yayılan bir yükseliş söz konusu değil. İşte borsaya ne zaman dışarıdan yatırımcı girer diyorsanız genele yayılan bir yükseliş olması lazım. Yani endeksin yükselmesi lazım. Bizim gördüğümüz son dönemde sektör olarak yükselişler var. Bu da genele yayılmıyor. Şimdi Bizim model portföyümüze baktığımızda biliyorsunuz 3 tane model portföyümüz var. Buradan da hani kısa bir bilgilendirme paylaşmış olayım. Çünkü Cuma günü Ağustos ayı hisselerimi artık paylaşacağım. Sistematik model portföy performansından bahsediyorum. Çok iyi sonuçlar aldık ve devam etmeyi düşünüyoruz. Eylül ile Temmuz arası Borsa İstanbul'un getirisi %5.1. Bakın gram altını ekledim bugün çünkü birkaç yorum gördüm öyle. %55 getirmiş. Gayet iyi bir kazanç. Yani bu şekilde borsa yatırımı, yani %100 borsa yatırımı yapmanıza gerek yok. Borsaya bu böyle yaklaşamıyorsanız gram altın çok iyi bir getiri sundu. Ama bizim alfa ve beta portföylerimiz borsanın çok çok üzerinde getiriler sundu. Eylül'den beri her ay düzenli, disiplinli biçimde devam ediyoruz. Beta %110'da, alfa %83'te. Yani beta portföyü altının neredeyse iki katı kazandırmış durumda ama daha da riskli bir sonuçta yatırım, hisse yatırımdan bahsediyoruz. Bu ay borsanın yine 2-2,5 katı üzerinde bir getiri var. Çok iyi gidiyoruz ki mesela beta portföyünde altın ay savunma sektörü 2 gündür taban oluyor. Buna rağmen çok iyi bir getiri var. Şimdi bu bir yatırım tavsiyesi değil. Bu hisseler değişiyor her ay başında. Bu cuma günü ben Ağustos ayı hisselerimi paylaşacağım. 3 farklı portföyde şeffaf biçimde bunu takip ediyoruz. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadığını belirtmek isterim. Şimdi buradan Amerika'daki verilere geçmek istiyorum. Türkiye'de piyasalar bizim herhalde model portföyümüz dışında çok hareketli değil. Bugün çok önemli veriler açıklandı. ADP istihdam verisi. Burada görüyorsunuz beklentilerden çok daha güçlü bir istihdam artışı var. Resesyon ihtimali zayıflıyor demek. Çekirdek PCE verisi. Bu da Fed'in bir noktada bize haklı olduğunu gösteriyor. Yani enflasyon hala dirençli. Fed'in faiz indirmesi için işi zorlaşıyor. Gayri safi yurt içi hasıla Amerika'nın büyümesi beklentilerin üzerinde. Bu da yumuşak iniş senaryosunu güçlendiriyor. Yani Amerika'da ekonomik olarak bir problem olduğunu burada göremiyoruz. Yani enflasyon azalış trendinde ama hala dirençli, doğru. Ama onun dışında istihdam, büyümede herhangi bir sıkıntı yok. Konut satışları çok iyi değil. Konut talebinde bir yavaşlama var. Burada da faizlerin etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki Trump hem kendi bir inşaat sektöründen, gayrimenkul sektöründen geldiği için hem de şu anda Amerika'yı daha düşük borçlandırmak için ne yapıyor? Fed'e baskı yapmaya devam ediyor ki faizleri bir an önce indirsin diye. Dün 7 yıllık tahviller ki piyasa açısından önemlidir. Tahvillere olan talep, 10 yıllık tahvil faizi bu 7 yıllık ihaleye gelen talep sonrası %4.32'lere düştü. Bu aslında şu demek: Fed'in Eylül'de faiz indirim beklentisi güçleniyor demek ki bugün toplantı var. Bugün bir faiz indirimi beklemiyoruz. Dolayısıyla bugün odaklanacağımız şey Powell'ın toplantıdan sonra ne söyleyeceği. Güvercin bir söylenti olmasını bekliyorum genel olarak.
Çünkü Trump zaten inanılmaz bir baskı kuruyordu. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz inşaatı Fed'i ziyaret etti. Artık bu noktadan sonra bence Powell dayanamaz. Bir faiz indirim mesajı verir diye düşünüyorum. Ama burada mesajların güvercin olmaması piyasayı volatiliteye atabilir bu akşam. Şimdi bugün toplantıda bir faiz indirimi beklenmiyor. Dolayısıyla toplantı sonrası Powell'ın vereceği mesajlar daha önemli olacak. Ama Eylül'deki faiz indirim beklentisi %60'lara gelmiş durumda. Bu da önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bilançolar var. Bilançolar önemli çünkü teknoloji şirketleri özellikle biliyorsunuz Amerika endeksinin yüzde artık 30'unu oluşturuyor. Dolayısıyla biz 2 senedir endekslerde yani Nasdaq'ta mesela ciddi bir ayrışma gördük. Geçtiğimiz hafta Google'un bilançosu geldi. Beklentilerden daha yüksek gelir geldi. Bulut geliri burada bir tek kötüydü. Beklentinin hafif altında kaldı ama reklam gelirleri mesela bir toparlanma sinyali verdi. Google açısından önemli. Hisse pozitif fiyatlandı ve biliyorsunuz geçtiğimiz Kasım sonunda Quantum tarafındaki yatırımlarını da açıklamıştı. Yani Google'ın burada uzun süredir düşen trendin de kırdığını, dipten destek aldığını, buradan bakın tepeden gelen direncini de kırdığını görüyoruz. Google'daki bu fiyatlamayı beğeniyorum. Olumlu olduğunu söyleyebilirim. Bugün Microsoft ve Meta'nın bilançosu. Burada iki şeye bakacağız. Aslında Microsoft'ta Azure bulut büyüme hızı bence %25'in altına düşerse piyasa bunu negatif algılar. Dolayısıyla %25'in üzerinde olması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca ben şuna bakacağım. Yapay zeka yatırımları ne durumda? Büyüyor mu, artıyor mu, azalıyor mu? Ve Copilot gelir katkısının ilk kez geleceği bir bilanço ki Microsoft Copilot'a çok fazla yatırım yaptı. Aramızda kurumsal şirketlerde çalışanlar bunu biliyor olabilir. Benim bilançoda bakacağım detaylar bu olacak. Meta'nın bilançosu biliyorsunuz Meta ve Mark Zuckerberg inanılmaz yatırımlar yaptı. Reklam gelirlerindeki büyüme hızı, Metaverse yatırımları zaten bir süredir zarar ediyordu. Orada zarar daha büyüdü mü ne olacak ama reklam gelirindeki büyüme hızı önemli olacağını düşünüyorum. Ekonomik olarak zaten bir sıkıntı görmüyoruz. Amerika'da şu an ekonomik olarak işler yolunda gidiyor. Şimdi Nasdaq'ta ya da S&P'de geri çekilme olduğunda genellikle piyasalarda bir korku olabiliyor, kar satışları olabiliyor ama benim öngörüm artık öyle bir piyasadayız ki inanılmaz coşkunun olduğu, risklerin arttığı bir piyasadayız ama momentumu da kaybetmek istemiyoruz. Teknoloji şirketleri bizi alıp götürüyor. Yapay zeka tüm şirketleri yatay kesmeye çalışıyor ve birçok sektöre de inanılmaz katkılar sağlıyor. İşte bugün üyelere özel sağlık sektörünün yapay zeka şirketleriyle ne noktaya geleceğini anlattım. Bir saat önce 3 farklı şirketi analiz ettim. Tabii ki riskleri ve fırsatlarıyla birlikte. Ama genel olarak uzun vadeli trendin 2023 başından beri başladığımız Nasdaq'taki uzun vadeli trendi bu şekilde takip ediyorum. Özellikle trendin alt bantlarının alım fırsatı olabileceğini düşünüyorum. Geri çekilmelerin son derece olması normal. Çünkü şu anda Sadece büyük şirketlerin yükselişiyle yükselen bir endeks var. Nasdaq tarafına baktığımızda küçük şirketler çok daha geride kalıyor. S&P de aynı şekilde, orada da takip ettiğim trend 2023 başından beri bu şekilde. İşte bu trendin dışına çıktığı haftalıkta 200 günlük 200 haftalık yerlere oturduğu noktada biliyorsunuz alım yapmıştık 5000'lere geldiğinde. Şimdi trendin orta bölgesinde tam, dolayısıyla aşağı doğru geri çekilmelerde Nasdaq'la aşağı yukarı benzer seviyelerde alım fırsatı verebilir mi? Aslında piyasalar buna bakacak. Dolayısıyla verilerin karışıklığı alım fırsatı sunabilir diye düşünüyorum. Amerika'da güçlü büyüme ve istihdam verileri geliyor. Dolayısıyla piyasalardaki o yumuşak iniş senaryosu güçleniyor diyebiliriz ama enflasyon tamamen kontrol altında değil. Yani buna dair sinyaller yok. Dolayısıyla Fed'in bugünkü toplantısında ne söyleyeceği önemli olacak. Ben Eylül'de faiz indirim beklentisinin hala riskli olsa da işte %50 %60'larda olması önemli. Bugün bence çok kritik olacak. Yani bugün mesajda alacağımız şey Eylül'de faiz indirimi olacak mı olmayacak mı? Şu an biraz o fiyatlanıyor. Eğer olmayacağına dair bir sinyal alırsak piyasalara o satış getirebilir. Ama diğer taraftan işin bir de hisse tarafı var. Mesela Google gibi teknoloji devleri, Meta, Microsoft özellikle kar açıklamalarında piyasayı yukarı yönlü götürebilir. Yapay zekanın gelir katkısı çok önemli olacak. Dolayısıyla böyle hani zikzaklı piyasa, volatil bir piyasa görebiliriz. Bu tarz dönemlerde portföyünüz dengeli ise çok fazla korkmanıza, panik yapmanıza gerek yok. Ama temeli sağlam olmayan şirketlere yatırım yaptıysanız geri çekilmelerde en çok da sizin şirketleriniz geri çekilebilir. Cuma günü bir kritik veri daha, tarım dışı istihdam ve haftalık işsizlik maaş başvuruları önemli olacak. Onlar eğer beklenenden çok güçlü gelirse bu sefer faiz indirim beklentileri de törpülenebilir. O da sıkıntıya yol açabilir. Dolayısıyla temkinli olmak lazım. Buralar değil de bir düzeltme gördükten sonra uzun vadeli trendde o gösterdiğim dip seviyelere geldikten sonra alımın daha uygun olacağını düşünen taraftayım. Evet, söyleyeceklerim bu şekilde. Kısa bir özet yapmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.